Selim Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Hocam son zamanlarda etrafımdaki birçok kişiden aynı şikayeti duyuyorum. Birçok kişi başında, baş bölgesinde elektriklenme hissettiğini söylüyor. Bunun açıklaması ne olabilir ve bu ciddi bir sorun mudur?
Evet. Eee, son zamanlarda gerçekten e, böyle bir şikayetin olması e, aslında doğru bir tespit. Çünkü son zamanlarda antidepresanlar çok fazla kullanılmaya başlandı. Bu aslında dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de çok fazla antidepresanlar kullanılmaya başlandı. Şimdi bunun e, bir iki e, temel nedeni var. E, buna geçmeden önce e, bir şeylerden bahsetmemiz gerekiyor. Biraz e, altyapı hakkında bilgi vermek gerekiyor. Aslında başta elektriklenme dediğimiz e, çoğu zaman böyle birkaç saniye ama genellikle bir iki saniyelik bir e, elektrik hissetme, cılız bir elektrik çarpması gibi ya da çok yoğun bir karıncalanma hissetmek gibi. Bunlar genellikle başın e, şu bölgelerinde veya arka üst e, bölgelerinde ama e, kişiden kişiye göre değişmekle birlikte genellikle e, onun e, beyindeki bir bölgede olduğunu kişi çok rahatlıkla hisseder. Bu elektrik çarpması ya da e, zaplama diye de e, çevriliyor. Bu e, beyin zapları e, kişi de sanki ufak bir elektrik çarpması hisseder gibi aslında rahatsız edici bir e, durum tabii ki. E, birlikte bazen e, bulantı, baş dönmesi gibi e, ağır olan durumlarda bunlar da e, eşlik edebilir. Bunların e, temel nedeninden birazdan bahsedeceğim. Ondan önce şunu bilmemiz gerekiyor. Beyinde e, bahsettiğimiz gibi e, sinir hücreleri var ve bu sinir hücreleri e, birbirleriyle iletişim kurarken e, elektriksel bir iletişim kuruyorlar. Tüm vücudumuzdaki sinir hücreleri bu şekilde elektriksel bir iletişim kurar. İki tane sinir hücresini bu şekilde düşünürsek aralarında tabii mikron düzeyinde göremeyeceğimiz şekilde küçük bir boşluk vardır iki sinir hücresi arasında. Bu iki sinir hücresi birbirine temas etmezler fiziksel olarak. Aralarında çok küçük bir boşluk vardır. İşte elektrik akımının bir sinir hücresinden bir sinir hücresine geçebilmesi için, ki beynimizde her salisede milyonlarca bu şekilde elektrik akımı oluşur. E, geçebilmesi için serotonin dediğimiz beyin kimyasalları e, ilk sinir hücresinden elektrik akımını aldıktan sonra diğer sinir hücresine kendisi taşıyarak aktarır. Tabii ki karmaşık bir işlem ama çok basit düzeyde e, aradaki e, serotoninlerin bir sinir hücresinden diğer sinir hücresine elektrik akımını taşımasıyla bu aradaki boşluk giderilmiş olur. Şimdi eğer serotonimiz düşerse e, veya serotonimiz olabildiğince azalırsa e, birincisi yoksunluk dediğimiz sendrom oluşur. İkincisi de bu hücreden, bu sinir hücresinden diğer sinir hücresine elektrik akımı geçmekte oldukça zorlanır. Mesela bu yoksunluk sendromunu e, bir sigarayı bıraktığınızda da e, hissedebilirsiniz. Herhangi bir bağımlı olduğunuz bir şeyi bıraktığınızda da hissedebilirsiniz. Bu davranışsal bir bağımlılık da olabilir. Madde bağımlılığı da olabilir.
Aynı durum beyin kimyasallarının birden azalmasıyla elektrik akımının düzgün bir şekilde iletilememesinden kaynaklanır. Şimdi sorumuza gelirsek, e, bu elektrik şoklarının e, iki temel nedeni vardır. Ama en çok birinci temel nedenden bahsedelim. Birinci temel nedenimiz antidepresan kullanırken bunu birden kestiğiniz zaman işte bu bahsettiğimiz beyin kimyasallarının birden azalmasıyla, çünkü onların azalmamasına neden olan kullandığınız antidepresan ilaçlardı. Dolayısıyla ilacı birden kestiğiniz zaman bu aradaki elektriksel iletim birden kaybolur, işlev göremez ve böyle bir elektrik şoklanma hissi yaşanır. Buraya geleceğiz tekrar, bunu daha detaylı açıklayacağız. İkinci temel nedenimiz ise bazen çok şiddetli anksiyete bozukluklarında ilacı kullanmıyorken bile bu elektrik şoklanma hisleri yaşanabilir. Bu demin bahsettiğim gibi beyin kimyasallarının çok az olmasından dolayı, orada elektriksel bir takım faaliyetlerin yeterince yapılamamasından dolayı bu elektrik şok hissi yaşanır. Demek ki birinci temel neden antidepresanların e, aniden kesilmesi. İkinci temel nedenimiz ise e, ki bu birinciye göre biraz daha az rastlanır. Yoğun anksiyete bozukluklarında e, şiddetli semptomlar yaşandığı zaman da bu durum yaşanır. Şimdi birinci temel nedene geri dönelim. E, beyinde yaşanan bu elektriksel şoklar dedik ki antidepresanların birden bırakılmasından kaynaklanır. Ancak bunu biraz detaylandırmamız gerekiyor. Şöyle ki, şimdi her antidepresan ilacın belli bir e, yarılanma ömrü vardır. Yani bu şu anlama geliyor. Sizin kullandığınız bir antidepresan ilaç, e, onu yarıya indirdikten sonra, yani azaltmaya başladıktan sonra vücudunuzda oluşturduğu, verdiği tepki ya da yoksunluk sendromuna neden olması bütün ilaçların birbirinden farklılık gösterebilir. Diğer bir durum ise bireyden bireye farklılık gösterebilir. Mesela ilaç ismi vermeyeceğim ama bir ilacın bir haftada bu yarılanma ömrünü tamamlaması ve sizde böyle bir elektrik şoklanmasına neden olmaması mümkünken aynı ilacı kullanan başka bir hastada bu iki hafta sürebilir, üç hafta sürebilir. Bazen bir aydan fazla da sürebilir ama bu elektrik şoklanma gittikçe azalır. Diğer bir durum da şudur. Aslında siz ilacı birden bırakmamışsınızdır. Doktorunuzun tavsiye ettiği gibi bırakmışsınızdır. İlacın sizin üzerinizdeki etkisinden dolayı bazen bu yarılanma ömrü sizde daha farklı bir şekilde sürebilir ve yine bu elektrik şoklanma hissini bu bırakma sürecinde, ilacı azaltma sürecinde yaşayabilirsiniz. Bazen ilacı azaltırsınız ama ilacı bıraktıktan sonra henüz azaltma sürenizi doldurmamışsınızdır ve yine bu hissi yaşayabilirsiniz.
Diğer bir önemli nokta ise antidepresan ilacını aslında kullanırken bir iki gün almayı unuttunuz, ilaca ulaşamadınız, yine bu elektrik şoklanma hissini yaşayabilirsiniz. Şundan da bahsetmek gerekir. İster ilaca ulaşamadığınız zaman, ister doktorunuzun tavsiye ettiği şekilde azaltarak gittiğiniz zaman bazen bu şoklanma hissini hissedersiniz. Ancak bu çok uzun süreli olursa, yani bir haftadan daha fazla zaman, hatta iki üç haftadan sonra da devam ederse doktorunuza danışıp doktorunuzun şöyle bir şey önerme imkanı e, olacaktır. İlacı tekrar belli bir dozda alarak biraz daha azaltma sürecini uzatarak, yani beyninizi buna daha fazla alıştırmak için daha uzun süre tanıyarak bu e, ilacı azaltma yoluna gidilebilir. Genelde bir haftalık bir süreyle bu azaltma yapılır ama her kişide bu uygun olmadığı için bazen bunu iki üç haftaya yaymak ya da bir aya yaymak iyi olabilir. Eğer sizde de böyle bir elektrik şok hissi bir iki haftadan fazla sürüyorsa muhakkak doktorunuza başvurun ve ilacı uygun dozda daha uzun süreli olarak azaltma yoluna giderek bu elektrik şoklanma konusunu çözebilirsiniz. Özetlersek buradaki temel nokta bir, antidepresan ilaçlara ulaşamadığınızda, yani bırakmanız gerekmiyorken ulaşamadığınız için bıraktığınızda, ki bu aniden kesmeyi gerektiriyor. Diğeri ise siz eğer e, doktorunuzun tavsiye ettiği şekilde veya tavsiye etmediği şekilde bile olsa e, vücudunuz buna aslında bireysel olarak bireysel farklılığınızdan dolayı böyle bir tepki verdiği zaman bunu doktorunuzla görüşüp bu azaltma sürecini biraz daha uzatmanız, biraz daha yaymanız gerekir. O zaman problem zaten çözülecektir. Benim size önerim e, muhakkak böyle bir elektrik şok hissi olduğu zaman doktorunuza başvurmanız ve ilacın e, azaltılması ya da kesilmesi noktasında konuyu yeniden gözden geçirmeniz. Ama çok sıklıkla bu en fazla bir iki hafta süren, e, dayanması mümkün olan elektrik şoklanma hisleridir ve bir iki hafta sonra bu geçecektir. Burada önemli olan böyle bir durumla karşılaştığınız zaman eğer sizi çok rahatsız etmiyorsa bir iki hafta buna dayanabilirsiniz. Sonrasında zaten doktorunuza başvurursunuz. O da ilacı e, azaltırken daha uzun bir e, süre tamamlar.